Kutalmışoğlu Süleyman Şah Erkek Öğrenci Yurdu. Aynı bu şekilde. Dolaplar burada. Ee, işte mesela bir numara, iki numaranın dolabı bu. Üçünkü bu, dördünkü bu. Burada işte çekilmiyormuş bu arada. Bunları asmak için. Şey işte anladınız siz. Bu kısım dolaplar. Ee, hangisi benim diye karıştırıyor olacak olursanız. Burada mesela dokuz yüz yirmi dörde bir. Ben dokuz yüz yirmi dört nolu odada kalıyorum. Ve birinci adamın yatağı bu. Bu ikinci. Bu üçüncü, bu dördüncü, bunların yerlerini değiştirmişler. Ee, genel olarak odalar ferah. Hani şey var. Temizleyebilirsiniz. İşte tuvaletleri bu şekilde. Tertemiz. Sonra geliyoruz bu kısma. Mükemmel bir duş başlığı var. Bu şekil. İşte eşyalarınızı saklayabilmeniz için böyle bir yer var. Genel olarak böyle. Ferah. İyi bir yer ya. sekiz yüz lira veriyoruz sonuçta. Ne bekleyelim.